Radyo Dumlupınar olarak Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında tam yüz kişiye sorduk. Sizce tek kelimeyle Cumhuriyet nedir? İşte cevaplar.
Aşktır.
Bayraktır.
Başlangıçtır.
Bilimdir.
Cazibedir.
Cevaptır.
Coşkudur. Egemenliktir.
Güzelliktir.
Hukuktur. Hoşgörüdür.
Kalitedir.
Kurtuluştur.
İletişimdir. Saygınlıktır.
Nefestir.
Sanattır. Saygıdır.
Aydınlıktır.
Demokrasidir.
Güçtür.
Heyecandır.
Asalettir.
Atılımdır. Ay yıldızdır. Başarıdır.
Birlik beraberliktir.
Birlikteliktir.
Dayanışmadır.
Değerlerimizdir. Diriliştir.
Emniyettir.
En iyi olmaktır.
Erdemdir. Felsefedir. Gazilerimizdir.
Gelişmektir.
Gerçekliktir.
Geçmiştir.
Hassasiyettir. İnsanlıktır.
Kardeşliktir.
Kazanımdır. Kültürdür. Liderliktir.
Mantıktır. Medeniyettir.
Millettir.
Mutluluktur.
Okumaktır.
Reformdur. Sadakattir.
Sağlıktır.
Sestir.
Sorumluluktur.
Topraktır. Tutkudur. Türkçedir.
Ulustur.
Özgünlüktür.
Özgürlüktür.
Özgüvendir.
İhtiyaçtır.
İleriyi görmektir. İlk adımdır.
İstikbaldir.
İstiklaldir.
Şeffaflıktır.
Şehitlerimizdir.
Adalettir.
Bağımsızlıktır. Eşitliktir. Gelecektir.
Liyakattır.
Mirastır. Sahip çıkmaktır.
Sevgidir.
Türkiye'dir. Vatandır.
Yeniliktir.
Zaferdir.
Özlemdir.
Fedakarlıktır.
Tarihtir.
Hedeftir.
Teknolojidir. Eğitimdir.
Umuttur.
Cesarettir. İnkılapçılıktır. Cumhuriyetliktir.
Devletçiliktir.
Halkçılıktır.
Laikliktir.
Milliyetçiliktir.
Atatürk'tür.
Gençliktir.
İrfandır.
Fazilettir.
Cumhuriyet Dumlupınar'dır.